Bugün sizlerle çek kafanı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Granny bu sefer üçlü oynayacağız.
Nasıl?
Fakat farklı kişilerle. Daha önceden çekmiştim, sen yoktun. Fakat farklı kişi.
<laughs>
Görünmüyorsun ki mal.
İyi.
Ben görünmüyorsun. Farklı oynayacağız işte, neyse hadi başlayacak ya. Şuradan şöyle.
Senle girelim usulü.
Selamun aleyküm baba.
Eksterme niye aldın?
Kardeşim böyle ağlamayın.
Ağlama lan bebek.
Dur.
Ben YouTube'a
Eksterme çok zor oğlum, biliyorsun sen.
Abi ben biliyorum ama yapacak bir şey.
<laughs>
Ay.
Gün bir.
Bomba nasıl patlattın lan?
İlkinde başlasın.
Tam sen.
Sen. Ben eksterme oynayamam.
En son ben oynayacağım.
Eksterme çok zor oğlum.
Zorsa ben oynayamam ama.
En zoru.
Ya onu olmuyor. Ekstreme çok zor. Ben bunu nasıl oynayacağım lan? Var mı lan bu kızı lan?
Ben geleceğim.
Bak bak sıra geldi, onu nasıl koşuyor.
İkinci dahi.
Arkadaşlar elim arada bir gelebiliyor. Çünkü kamera tam burada. Oynarken elim geliyor. Şu köşede olsaydı kamera oynayacaktım.
Direkt saklan. Alta saklan.
Ya abi çok zor.
Oğlum saklansana.
Nereye saklanacağım?
Kapıyı aç. Şu alta saklan.
Ananı şimdi.
Hemen önüne çık.
Eksterme'de oynayamam ben. Eksterme'de Oğlum ben Eksterme'de oynayamam.
Bana sen oynayacağım.
Ben Eksterme'de oynayamam. SI oynayacağım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
SI. Ben SI oynayacağım.
What the fuck?
SI.
Arda 6. ele kadar oynasana.
Oha ben
Oğlum saklansana.
Kapıyı aç şunu. Böyle altına geç.
Hey what the fuck bro?
O geldi ya. Geldi geldi.
Düşürdüm. Ananı ona girdim.
Bismillah. Kapıyı kapatsana.
Niye ya?
Araba mısın sen lan? Bu hız ne?
<laughs> Ekstermede oynayamazsın. Geldi.
Kapıyı kapatsana. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. O geldiğinde kapıyı kapat.
Eşya yürüyecek falan. Oğlum ne? Ne diyor bu?
Dalga geçiyor bana. Karı bana dalga geçiyor.
Kapıyı kapat. Hadi. Kapıyı
Nasıl kapatayım ben böyle anasını?
Yakına git. Kapıyı kapat. Geliyor. Geldi geldi geldi.
Kapanı Sus oğlum sus sus.
Geldi. Arkadaşlar çok zor bu oyun. Hiç kimse oynayamıyor.
Eksterme zor oğlum.
Herkes oynuyor oğlum, bir tek biz oynayamıyoruz.
Eksterme var ya 5 dakikada bitirmiş ha adam.
Kim?
Ne 5 dakikası, 3 dakikada bitiriyorlar.
Fare seni görüyor.
Adını avradını ne ara geldin lan?
Fare görüyor fare. Fare gezdiriyor. Fare gördüğü gibi onun yanına gidiyor, hemen geliyor.
Yo.
Evet. Fare orada geziyor.
Öyle bir şey. Ya eve geziyor ama olabildiğince elimi ekrana göstermemeye çalışacağım. Böyle de zor oynanıyor. Tam şurada ortaya koymuşlar şunu. Bak.
Bak.
Ne oldu?
5 kere 5. oyunu.
Elimi böyle değiyor. Bu bir yer.
5. oynayış.
Beşinci gün.
5 ve son herhalde.
6. oyunu ancak.
Altıncı oyun değil, beşinci. Son gün. Son gün.
Az.
Altına gir altına. Ne?
Evet arkadaşlar, nasıl bölüm yaşayacağız bakalım.
Asılız.
Ne oldu?
Al.
Ne yapıyor bunda?
Vurdu.
Evet, tokat atıyor.
O neydi? Neydi?
Yarağının dibinden Yaprağının dibinden çıkardı bize verdi işte.
Yeri de kırdı.
Ne? Düştü ne oldu? Düştü ne oldu?
Bir dakika, şimdi ekstrem yapmayacağım.
Hayır, o kırmızı nerede? Ha?
Kanka bu normal.
Profesyonel ne oluyor?
Sana gir.
Profesör.
Sana giriyor.
Yap. Ben
Kimde?
Şimdi bu Adem.
Esay'da oynayacağım.
Adem de alsın oğlum onu.
Oğlum ben Esay'la oynayacağım, bana ne?
Sahil ne?
Esay en kolayı. Oğlum ben
Okumayı bilmiyor. Yemin Esahil diyor. Salak
ne diyeyim ben? Okunuşunu bilmiyorum.
ES diyeceksin.
S. S.
ES, evet ES oynuyoruz.
S.
ES değil.
Hard oynamam ben. Drop.
Yap. Ondan ananızı avradınızı. Allah.
At. Altıncı ne oluyor?
Hadi hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Hemen oynuyor.
Adam buraya geleceğim. Hı? Adam buraya geleceğim ben oraya.
Oynamayı bilmiyorsunuz siz ya. Oo, yine yarım saat gidiyor.
Biz buraya geçtim. Ben ya, yarek. Burada senin yanından geç. Çekmiyor.
Böyle zor oynanıyor ya. Aşağıda aşağıda aşağıda.
Altına girseydi.
Ya oğlum, giriyordum, girmedi. Bir şey oldu ya. İstemedi tuş. Dondu.
Ay, yapma şöyle şeyler.
Sen de bana yaptın.
İkinci.
Ya oğlum, ben çıkırdım mı ya?
Bir şey yapsana.
Bekle, geliyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim. Tövbe tövbe.
Estağfurullah.
Al. Üçüncü gün. Oğlum, o kitaptan ses çıkıyor aldığında. Üçüncü gün.
No Robux. Try this app.
Üçüncü günü arkadaşlar.
Robot musun sen?
Sen robot musun?
Bak, bir de laf sokuyor.
Laf sokarım ben.
Öyle laf mı olur?
Sen sokabilir misin? Koyarım bir tane.
Sokarım sana bir güzel böyle. Kayarım sana kayık gibi. Ama videodayım.
Ya oğlum, dur dur ya. Dur, zaten videoda.
Sikeceğim şunu.
Bu tam şeyin yanında patlattı. Ben sana şaka yaptım. Tam şurada değil. Tam o mermerin yanı. Duvarın yanı.
Ya bir sus, ses kasıyorum.
At şimdi.
Ses koyuyorsa atma.
Atmayacağım şimdi.
Geldi geldi geldi. Aşağı aşağı aşağı.
Bu deli karı nereye açıyor ya?
Oğlum.
Alıp bırakıp tekrar alsana.
Aa, geldi. Geldi. Ses çıkarsana. Gelsin bir de.
Oldu canım, yarım saat çıkamıyorum buradan da oyun. Buna da oyun desinler arasında. Millet sıkı. Dur dur, malın peşinden gideceğim. Görmüyor zaten bu kör. Ananı.
Aman okun girmiyor.
Ya çok korkuttun ya.
<laughs> Öldün mü?
Ağzını
Öldüm öldüm. Girmiyor.
Girmiyor sana, girmiyor. Day 4, day 4.
Dayı.
Arkadaşlar dördüncü sıradayız.
<laughs> Dördüncü gün.
Dördüncü gündeyiz.
O bu robot.
Robotik.
Ton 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 ton. Barbalcık.
Aşağıda hiçbir yok. Cesaret edemiyorum ki. Kötü. Ben bunu yasya. Ben bunu kolay alırım. Ben bunu orospuya kolay alırım.
Ay sana bir şey söyleyeceğim. O adam olmasın, kadın olmasını istiyor mu? Ya hareketi yapma şu hareketi. Durdursana kaydı.
Yok söyle söyle.
Sana geçsin bu top.
Bu muydu?
Ya oğlum diyorum o kadın var ya şimdi seni kovalayan kadın. O olmadan oynasana.
Oynayabiliyor.
Evet. Ama istemiyorum.
İstemiyorsan gitsin.
Sen nasıl laf sokuyorsun lan, terbiyesiz, öyle mi laf sokulur?
Bak.
<laughs>
Görmedim ki.
Önüne çıktı hemen.
Kolaydı bile yanıyorsun. Vay be.
Oğlum önüne çıktı adamın.
Ama ben oynayamıyorum ki.
Ver ben oynayayım.
Granny.
Eksterme modu alayım da götün yiyorsa oyna.
Yo Allah.
Hadi çık o zaman, bak nasıl alıyor görüyorsun.
Valla ben onunla oynamıyorum. Bir de oraya mı gideceğim?
Orada. Bir de oradan çıkarsın.
Girdim.